CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu neden bu kadar hata yapıyor diye zaman zaman düşündüğümde söylemleri itibariyle meğer dün anladım ki bunun bir sebebinin de Gaytancı olduğu kanaatine vardım. Her şeye karşı bu zihniyet. Ne yapsan ağzına kuş tutsan, yani diyelim ki sen ayçiçeği fiyatı 5 lira da versen, 6 lira da versen tamam demez yani. Yine eleştirir, yine eleştirir.
AK Parti İl Genel Meclis Üyesi Grup Başkanvekili Nedret Akbulut, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu'nu sert sözlerle eleştirdi. CHP Milletvekili Gaytancıoğlu dün İl Genel Meclisi'ni ziyaret ederek iktidarı eleştirmişti.
Saroz da bizimdir. Muçev denilen iktidarın yandaş vakfına sahillerimi parsellemek istemem. Şimdi geçen hafta güzel bir müjde verildi. Doğalgaz bulundu ülkemizde. Bulanlara teşekkür ediyoruz. Doğalgaz bulunduysa FSRU doğalgaz limanına gerek yok artık. Demek ki dışarıdan bizim doğalgaz almamıza gerek yok. Kendi doğalgazımızı kullanalım.
Gaytancıoğlu'nun eleştirilerine yanıt vermek isteyen AK Partili Akbulut, kendisine söz verilmemesine tepki göstermişti. Akbulut, AK Partili meclis üyeleri ile birlikte grup salonunda basın toplantısı düzenleyerek CHP'li milletvekili Gaytancıoğlu'nu eleştirdi.
Dün malum bildiğiniz gibi CHP milletvekili Sayın Gaytancıoğlu meclisimizi ziyaret ettiler ve meclis başkanımız kendilerine söz hakkı vererek düşüncelerini ifade etmesi için kürsüye davet ettiler ve Sayın Gaytancıoğlu yaklaşık yarım saat 40 dakika gibi bir zaman sürecinde yerel genel ne bulduysa paylaştı kamuoyuyla. Tabii ben dün gündem dışı söz aldığımda şöyle başlamıştım. Ben de diyordum ki Sayın CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu neden bu kadar hata yapıyor diye zaman zaman düşündüğümde söylemleri itibariyle meğer dün anladım ki bunun bir sebebinin de Gaytancı olduğu kanaatine vardım. Yani hakikaten dün Sayın Gaytancıoğlu'nun ifadelerine baktığımızda yanılmamak mümkün değil.
CHP milletvekili Gaytancıoğlu'nun Saros Körfezi'nin vakıflara peşkeş çekildiği yönündeki iddialarına değinen Akbulut, Saros Körfezi'ndeki yerlerin Keşan Belediyesi tarafından işletilmesinin de CHP'liler tarafından engellendiğini söyledi.
Saros Körfezi ile ilgili alanların, Körfezi'nde bulunan 11 noktadaki alanın belediyemiz tarafından işletilmesini talep ettik. Çevrede bize verdi bunu ama meclisten çıkmadı. CHP'li belediye meclis üyeleri hayır demişler. Sen burayı yani kiralayamazsın. İşte bu halkın malıdır. Tamam, halkın malıdır da yani burayı kiralayacaksın. Sembolik de olsa o size bağlı. Ama belediye buradan bir gelir elde edecek neticede. Vakıflara işte peşkeş çekiliyor diye bir takım tantanalar Hep her konuda olduğu gibi. Sayın Gaytancıoğlu Edirnelilere çok büyük zarar veriyor. Yatırım anlamında, gelişim anlamında, büyüme anlamında. Dersiniz ki yani Edirne için aleyhte ne yapılması gereken gerekirse yapıyor diyebilirim. Çünkü dediğim gibi Cumhuriyet tarihinin en büyük projesidir bu. Hızlı tren projesi. Bu gümrükleme alanı, Havsa, hakeza öyle. Yani Edirne'mizin şaha kalkması demektir. Bunu Sayın Valimizin ifadesiyle de diğer siyasilerimizin ifadesiyle de bu her şey ortada. Gelin görün ki işte karşı çıkmalar her konuda olduğu gibi devam ediyor. Yani bugüne kadar Edirne'ye bir çivi çakmamış bir kişinin kalkıp da böyle o olmasın, bu olmasın, şu olmasın, işte buna karşıyız, bu ne böyle, bu ne şöyle deyip yani Edirne'ye gelişmesine, büyümesine engel olan bir zat-ı muhterem karşımızda. Her bulunduğu ortamda değişik söylemlerde bulunup yani Edirne'ye zarar veriyor. Ayçiçeği ile ilgili bir söylemi var. Kalktı bir hafta 10 gün önce ayçiçeği dedi 3500 lira olması lazım dedi. Şu anda ayçiçeği fiyatları yağ dediğimiz bizim bölgemizde 3800 lira. Yani demek ki yani şimdi ne diyeceğiz burada? Gaytancıoğlu 3,5 lira istedi. Sen 3,5 lira olmaz, biz 4 lira yaparız mı oldu Ahmet Bey? Yani geçen sene de 2,5 lira istemişti, 3 lira yapmıştı. Dün Sayın Tarım Bakanımız bir açıklama yaptı arkadaşlar. Sertifikalı tohum üretimi 2002 yılında 145 bin ton iken bugün yani bu yıl itibariyle bu rakam 1 milyon 143 milyon tona ulaşmış. Ya bunu söyle, sen Tarım Komisyonu'ndasın hadi. Her şeye karşı bu zihniyet. Ne yapsan ağzınla kuş tutsan yani diyelim ki sen ayçiçeği fiyatı 5 lira da versen 6 lira da versen tamam demez yani. Yine eleştirir, yine eleştirir.
Akbulut, İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Geçmiş'i de eleştirerek mecliste kendisine soru sormak için söz verilmediğini öne sürdü.
Biz dün Sayın Meclis Başkanı'ndan söz istedik. Gündem dışı söz verecek mi diye. Evet dendi. Soru sormaya kalktık. Sayın Milletvekilimize soru soramazsın dedi. Yani şimdi böyle bir şey var mı ya? Sen hükümete eleştireceksin, ağzına geleni söyleyeceksin. Şu olumsuz, bu olumsuz, bu olumsuz, şunlar şöyle, bunlar böyle, yazık kül oldu, yandı, bitti, lağv oldu diyeceksin. Biz de oturduğumuz yerden bunlar nasıl lağv oldu diye soru sormaya kalkacağız. Ama bu hakkın yok senin diyeceksin. Anlayamadık yani böyle bir şey hakikaten çok saçma. Yani bir milletvekili gelmişse, burada bir konuşma yapmışsa bizim ona soru sorma hakkımızdan doğal ne olabilir? Soru sordurtmadılar bize. Belki zor yerden sormayacaktık.